Bugün Minecraft'ta yabancı takipçim bizi çöle hapsetti. Zod, ben ve eamr nereye gidersek gidelim çölden kurtulamadık. Ve sonunda bir piramit bulduk. Bakalım bu piramit kurtulmamızda bize yardımcı olacak mı? Bu arada kanalımızı izleyenlerin yüzde sekseni abone olmayı unutmuş. Abone olmak zaten ücretsiz. Desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Aa beyler, sonunda sonunda bir serap gördüm.
Bu ne lan? Lan su!
Heh.
Su!
Oğlum su, su gir, suya gir.
Su! Oo!
Saatlerdir buradayız. eamr da abi. eamr iyi misin?
<laughs> Kanka çok sıcak.
Su var, su gelsene. Önünü görmeyeyim mi?
Dur, bir maksimum hız bu. Bekle. Dur.
Adam bunalıma girmiş. Vur
Aynen.
Yağmur koş!
şuna Zod.
Aynen.
Dur!
Ensesine vur, ensesine.
Dur!
Aynen dur.
Koş! <laughs> Herife hayat geldi be, görüyor musun?
Kendime geldim. Oh.
Herif aynen aşka geldi diyebiliriz.
Tamam kendime geldim.
Bir de şurada bir biri var.
Ya
Right click diyor oğlum, ne alaka ya? Bizi buraya hapsetti ya.
Dayı,
Bir tane
kanka,
dayı, dayı.
yabancı bir takipçi.
yaba, kanka yab, yabancı takipçi, o yüzden İngilizce olabilir. Sıkıntı yok, ben çevireceğim.
Tamam Zod, hallet şunu.
Right glitch.
Merhaba Zodiac L F. Evet, bak benden bahsediyor, anladın mı? Seni gör...
Senden bas, tamam anladık.
E, ben benden bahsediyor. Seni görmek güzel. Ee, şeyler diyor, köylüler diyor, benden geldiğinden bahsetmişti diyor, bana diyor.
Bena mı diyor?
Bana diyor, bana.
Bena mı diyor?
Kanka bunu, bunun biraz şivesi kayık biliyor musun? Bu Mısırlı ya.
<laughs>
Böyle tam İngilizce konuşamıyorum ben. Neyse dur. Kanka diyor ki buralarda yapman gereken bir şeyler var diyor. Bu madenlerde bir şeyler unuttum diyor. Bu arkanda bir tane piramit var diyor. Kocaman diyor.
Hocam aynen onu ben de anladım. İngilizcem yetti ona.
Aynen işte diyor ki madenler galiba oraya kaçırıldı diyor.
Helal lan.
Oradan alman lazım diyor. Niye bize diyor anlamadım ama. Biz niye?
Bekle Zod, bekle dur. Ben konuşarak halledeceğim. Birader bak bu işi... Oo!
Lan ne yapıyor? Elmayı sallıyor lan.
eamr!
Lan el sallıyor.
eamr sen de.
Şş, birader el, el kol yapma.
Salla. El salla, el salla. El salla.
El kol yapma bak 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 bak.
Oo teşekkür ederim.
Bak. Oğlum bak ben Adanalıyım.
Şunları da aldım.
Oğlum onları da mı aldın?
Good luck, good
Al. Ne varsa
Allah, bunları da aldım.
luck mı diye?
al. Good luck değil.
Alın beyler alın tamam. Kılıcım var.
Kanka yemekleri de alın azıcık, tamam.
Oo tamam tamam. Bu ne? Al.
Patates. Patates var.
Be bir, bir bal yiyeyim ya. Oh.
İyi şanslar değil. Şimdi bir dakika, devasa piramitler de beyler, onu bir bulmamız lazım. Şuraya tepeye çıkıp bir bakacağım.
Kanka devasaysa bulmamız gerekiyor zaten.
Kanka burada herhalde. <laughs> Evet.
Evet bulduk kanka. <laughs>
Galiba bulduk kanka.
Evet.
Beyler bekleyin. Hepimiz aynı anda bir yere işaret edelim. Ben iki tane vurayım. Aa! Oğlum zehirli bu, zehirli.
Aa!
Lan zehirli bu.
Acıtıyor, acıtıyor. Anam.
Aa!
Acı değil.
Burak al su iç.
Şunda kanka bu sanki başka bir şey için gibi ama.
Burak hedefleri vuracağız şuradaki.
Kanka tamam bekle. En sola biri vursun.
Hadi ya çok...
En sola biri.
Sen zekisin ha. Hiçbir şey anlamadım.
Tamam bak.
Zot sen vur.
Bak şu en sağdaki iki benim. Zod ortaya vur. Bak bir, iki, üç vurun. Aa! Aa açılıyor.
Açıldı.
Aa açılıyor kanka, açılıyor.
Oğlum kapı açılıyor.
Ono.
Kanka çok iyi. Bir dakika durun beyler.
Oy.
Yavaş sakin girin. Bekleyin. Yemek isteyen var mı? Karnından çıkan falan. Pist, kardeş.
Var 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 var. Bende var.
eamr al bir tane ekmek. Tost attım sana. Kanka bir şey yapacak herhalde. Şu renklere girecek galiba. Bir dakika. Oğlum burada bir şey var.
Ben ne o?
Kanka bu şifre.
Ono o ne lan? Aç kapıyı gardiyan.
Şifre şu. Şifre ezberçimi olabilir mi?
Aa bak buralarda yu yuvalar var kanka bak buralarda.
Kapıyı aç.
Kanka buraya bir şeyler yerleştirecek. Tamam olay belli oldu.
Vay canına Sherlock Holmes.
Wow.
İşte bu men. Beyler bekle. İlk kırmızıdan başlayalım.
Ekmek yerleştirsem.
Kırmızı iyidir.
Olmadı. Tamam gel.
Hadi gidelim.
Bekle. Kanka gelin. Hazır mıyız beyler? Tamam.
Hazır.
Oğlum.
Ono tuzaklar var kanka, dikkat et.
Kanka bekle, ben buraya geçerim. Vursun. Ih, tamam geçtim. Allah! Lan kanka ne oluyor? Lan ne oluyor?
Allah.
Oğlum buraya.
Ya Burak niye bastın? Her şeye bastın Burak. Öldürdün bizi ya.
Kanka.
Bitirdin lan.
Ay bir şeyler oluyor kanka.
Kanka tuzaklara dikkat edin. <laughs> Ay bir şey.
<laughs> Ay bir şeyler oluyor.
Yanında iki tane çoluk çocukla oynuyorum. Yürü git şuradan ya.
Ya bir dur ya, sensin çoluk çocuk, ne oldu bile belli değil, ben tostum.
Bir dakika beyler az durun. Az dur.
Kanka bir şeyler oluyor, dur hareket etmeyin beyler.
Zodo ne te, ne abi? Tam buradan böyle az dur. Öteki tarafa bakacağım.
Abi bu zehir ne zaman geçecek?
Kanka burada örsler var. Geçin.
Beyler buradan geliyoruz. Buradan. Hayır hayır. Buraya gelin.
Aa kafama örs düştü. Tamam beyler Sakiniz.
Beyler Bir saniye. Be sakin olun. Bak sakin
Tamam.
Tamam tamam tamam.
olun. İlk önce ner?
Tamam tamam.
Sağ mı sol mu?
Kanka sağ. Burası daha iyi.
Soldan gitmek çok zor.
Orada. Evet orada daha zor.
Tamam bekle. Bak ben ben yapacağım. Sıra olun. Kolay. Bak, gördün mü?
Helal.
Gördün mü?
Ben de yaptım.
Kolay.
Burayı da yaparız.
E, sıra sende.
Eamr. Eamr bak böyle. Eamr.
Allah dur kanka.
Burayı da yaptım.
Heyecanlıyım.
Aa neyse ben bir tane yedim ama oldu.
Aa.
Allah tamam.
Abi ya.
Abi ya.
Kanka bir dakika. Oo. Kanka bunu alacağız. Tamam ben cebimde tutayım.
Oo.
Zınk. Tamam bunu aldım.
Bence hepimizin gelmemesi daha iyi olurdu. Aa
Bence mi?
Bence.
Aa buradan gidebiliriz kanka, dur dur.
durdu her şey. Yo devam ediyorlar.
Aa buradan gidilir ya. Hadi Eamr yapabilirsin ben.
Yes man yaptım.
Zot da yapar burayı ya. Tamam helal beyler. Bekle.
Hadi be.
Tuzaklara basma, tuzaklara basma.
Sen, sen kötü bir tostsun.
Oo. Tamam burayı hallettik. Burayı hallettik. Bekleyin. Kanka şimdi çaprazlama bir bağ kurup bir anda sarıya gitmeye ne dersiniz?
Tabi halledemedim ben biraz zehirlendim dur.
Eamr tamam sıkıntı yok.
Anam.
Beyler şimdi yavaş.
Kanka
Tamam burası parkur herhalde beyler.
bir saniye ben, ben bir ölüyorum kanka bir saniye.
Sen bir evet psikolojik olarak bir rahatsızsın.
Parkur mu? Woo!
Eamr ben de geleyim.
Woohoo!
Zot da birazdan gelir.
Parkur bro.
Zot yavaş. Ay Eamr yavaş. Tamam sakin geldim. Allah düşürdüm.
Yavaş olamam. Bitirdim.
Zınk hareketi kestin son anda.
Oğlum kolaymış lan
Profession grup.
Oo çok iyisin.
bu.
Bu neymiş? Bunu da aldık. Şu sandıkta ne var? Uy! Kanka Magic Carpet değil.
Oo o ne lan? O ne oğlum?
Beyler bu ne işe yarıyor?
Aa bize de geldi, bize de geldi Burak.
Bir dakika ne işe yarıyor kanka? Tamam.
Halı gibi bir şey bu. Uçan halı gibi bir şey.
Bırak bırak dene bırak dene bakayım.
Deneyeyim dur.
Dene uçan halı bu.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum!
Oo!
Kanka!
Bekle sıra bende. Bekle sıra bende.
Kanka nasıl geldim? Kendimi göremedim. Zot gel. Oğlum!
Ben de geleceğim dur.
<laughs> Alaaddin'in Alaaddin'in sihirli vazosu.
Woohoo!
Halısı pardon.
Lamba lamba.
Lambası mıydı?
<laughs> Buranın rengine gidelim.
Yeşil.
Bir, bir
Tamam yeşil.
Gidelim.
şey sezdim onda.
Yemyeşil.
Kanka bir dakika. Buradan bununla geçecek zaten. Muhtemelen.
Buradan aynen aynen.
Bekle burada bir şey değil. Lütfen sandıkları birden beşe kadar sıralayın. Nasıl sandık? Bir dakika dur.
Ha.
Bir basalım. Tamam.
Bu bir.
Hiçbir fikrim yok Burak.
Bir.
Burak arkanda! Arkanda!
Oğlum iskelet.
Lan ne oluyor?
Kanka indir.
Vur şuna vur vur vur. Yanda geldi.
Tamam bir dakika. Kanka bekleyin.
Bekle beyler, beyler bekleyin bekleyin. Sırayı tutturamazsak bunlardan çıkıyor.
Aa evet.
Kanka çok mantıklı.
Bak bekle. Bu bir şimdi tamam mı? İkiyi bulmamız lazım. Ama
İki bekle dur. Hangisini denediniz daha demin? Hangisini denediniz?
kanka bilmiyorum. Emur denedi.
Ben şuna tıkladım bir daha o yüzden çıktı. Bu bir de.
Ha tamam bekle. O birse
Dur şuraya ben uçan halıyla mı gitsem acaba?
Hmm.
O mu zor?
Ka kanka bir şey diyeceğim.
Ben gideyim dur.
Bak baksana şu biraz uzakta gibi. Ben bunları bir kullandım ha.
Zot bir dene bakayım.
Bekle. Aha iki bu.
Oy! İki. Yemin ederim iki. Bekle. Üç şu mu? Üç şuradaki olabilir mi? Deneyeyim mi?
Bilmiyorum.
Hayır hayır bence oradaki değil çok yakın çünkü.
Eamr bir dakika.
Bence burası üç.
Eamr.
Hadi.
Deniyorum. Allah.
Eamr ya. Eamr ya. Bir kere de bir işe yara ya. Bir kere ya.
Ya Emre harbiden tost gibi adamsın ya.
Ama nereden bilebilirim ya?
Tost ya.
Nereden bilebilirim oğlum? Şansım yaver gitmedi.
Bekle tamam bu.
Şu ikiye ikiye bas sen. Zot üç burayı deneyeyim. Yapacak bir şey yok.
Bekle tamam.
Tamam. üçü deneyeyim. Bu da değilmiş.
Haha ezik. Dur yardım edeceğim.
Tamam indirdik. Aa!
Bekle.
Pardon.
Oğlum adam sırf köstek.
Pardon.
Bak vallahi bu tost.
Bekleyin. bir ile ikiye bir daha bastım. Şimdi üç hangisi?
Kanka üç bekle. Şu olabilir mi? Şu sondaki.
Kanka bu mu bu mu? Ne diyorsunuz?
Kanka bence bu. Bence bu. üç. üç.
Oy. Bekle beyler.
Nice.
dört, dört ile beş kaldı şimdi.
Kanka dört. Oy!
Uy.
Sonuncu hangisiydi?
Tamam beş.
Tamam beyler beş.
beş de bu.
En zoru en zoru beş.
Oy tamam ne oldu?
Helal olsun be.
Çok
Oo yer
Aa
zekiyim ha.
açıldı.
açılıyor.
Kanka bu çocuğa ne olmuş? Bize yardımcı olmaya çalışan. Oğlum kaçmamız lazım buradan.
Dostum iyi misin?
Dostum, dostum, dostum kötü kanka biraz ya.
Abi abi soduk ya yeter ya. Arkadaşlar <laughs> bir tostum, tostum yamulmuş.
Tostum.
Harbi yamulmuş.
Tostum iyi misin? Bir şey verdi lan. Bu ne? Sandstorm Smasher diyor.
Kanka o ne?
Bilmiyorum buraya. Allah!
Lan ne yapıyorsun?
Beyler bende üç tane var. Dur size de atayım ben.
Eamr.
At.
Burak al sen bunu da al.
Oy tamam. Bir de bu ne işe Az birbirinize yapmayın oğlum.
Veya bu ne işe yarıyor?
Az bir de şunu da alalım lan. Dur bir dakika onu unutmayalım. Tamam bunu aldık. O ne Zod?
Oy bayağı iyi.
Ben de deneyeceğim.
Kanka bak bak beni izle.
Zod azıcık. Lan oğlum.
Tuaa.
<laughs> Ya gülüşe bak.
<laughs>
Tamam burayı yaptık herhalde. Burayı bitirdik.
Abi ya burada yemek var, yemek. Gelin yemek yiyin.
Yemek mi var? Dur dur dur.
Ee, o ben
Yemek varmış lan.
Oo paluk paluk yiyeceğim ben.
Oo gömçür gömçür.
patates.
Şimdi sırada mavi mi?
Kanka artık burası kaldı bir tek.
Evet evet.
Bekleyin beyler.
Kanka bekleyin.
Yavaş yavaş birer birer gidelim. Birer birer.
Kanka bekle ben bir deneyeyim. Haydi bismillah.
Okey sıra bende.
Oğlum burada şey var. Kanka yardım edin. Kanka yardım
Niye bura?
Zod çabuk geç çabuk.
edin.
Neyi bekledin?
Oğlum sarı. Beyler gelin. Yemin ederim vurun. Zınk. La bir daha yardım edin.
Oo bir sürü var. Kanka dur bambuyla vuracağım. Bambuyla vur.
Kanka sıkıntı yok. Vurun.
Allah Burak Zod arkanda da var. Burak çabuk yardım et.
Kanka.
Tamam bu
O
İndirdim tamam.
gitti.
öldürdüm. Öldürdüm bunu. Oğlum biriniz bana vurdu ya.
Tam birini de aldım.
Ben biriniz bana vurdu ya.
Zınk
Ben olabilirim ya.
Ölüyorum ya.
Benim nişan yeteneklerim baya kötü.
indirdim lan. Gördün mü?
Bayağı iyisin ha.
Uçan şamar attım gördün daha. Herkes yapamaz haberin olsun yani o iş.
He, gözlere bak.
Bak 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 uçan şamar atayım ben de sana.
Hayır hayır. Oo yavru
Ah!
E, e, to, tost attım.
attı. <laughs> Kanka dikkat edin sağıza solunuza. Burası labirent gibi muhtemelen.
Ama burada bir yol var.
Nerede?
Burada.
Oo burası bayağı büyük.
Kanka bekle geleyim. Tam nerede?
Anam bir yer buldum.
Buradan buraya geleyim. Eamr dur.
Gelin gelin bir yer buldum. Çok zekiyim.
Bura nere?
Oğlum ne oluyor?
Kanka o ne?
Oğlum! Kanka bunu indirmem.
Kanka.
Kanka altın vardı.
Kanka kör oldum.
Kör oldum.
Kanka kanka ben saklandım.
Kanka vurun. Oğlum şey bunun üstünde.
Ben saklandım.
Kanka yardım edin. Kanka ne olur? Kanka köşeye aldı sodu.
Kanka ölüyorum. Aa!
Baba niye vurayım? İndirdik.
Tamam tamam indirdik.
Oo.
Düştü. Düştü mavi de düştü.
Oo.
Eamr bana ver.
Al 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 al.
Tamam. Beyler hepsi hazır.
Oğlum.
Hepsi hazır.
Kanka durun. Kanka bir saniye dur bir saniye çok kötüyüm bekle.
Bir dakika orada bir şey var mıydı? Zod ne oldu?
Bir daha çıkıyor lan.
Lan bir daha çıktı.
Kanka kaçın. Hiç uğraşmaya gerek yok valla.
Bence hiç uğraşma Zod.
Hiç uğraşmaya gerek yok. Biz alacağımızı aldık.
Hayır man.
Eamr.
Anam bana bir şey oluyor.
Eamr.
Ah dur tamam kendime geldim.
Oh, heyecanlandım bir an. Eamr.
Heyecanlandım. Evet sizi bekliyordum orada.
Az daha gidiydin.
Aa, burayı mı açacağız?
Gel bakayım. Kanka burayı açık.
Aa buraya buraya şey yapacağız onları.
Kanka durun. Kanka.
Bekle. Tamam bize de at. Biz de biz de yapalım. Biz de yapalım.
Tamam al. Kırmızıyı sağ vereyim. Oğlum.
Sarıyı bana ver. Sarıyı bana.
Emerald da benim olsun. Al sarıyı sağ vereyim. Al koy gitsin ya. Şimdi dur. Sıra sıra koyalım. Koy Zod.
Hayır bekle. Bence bunların sırasıyla koymamız lazım. İlk kırmızı Eamur koyacak ilk.
Kanka bir dakika. Sol üstte sarı. Sol üstte sarı.
He.
Sarı sol üstte tamam koydum.
Sağ alta kırmızı.
Oo oldu.
Sağ alta kırmızı.
Burak gördün mü?
Gördüm.
Sağ alta kırmızı.
Koydun.
Aa.
Ee, sağ üstte mavi.
Aa koydum.
Şimdi sonuncu benim. Zınk! Açılın.
Oy kanka.
Oğlum çok iyi. Çok havalıydı bu arada.
Oğlum be, beyler şu, şu ileriye bakın.
Ono ben buraya girmem. Ben buraya girmem. Ben buraya girmem. Ben buraya girmem.
Kanka dur.
Ben buraya girmem.
Eamr, Eamr hastır.
Ben buraya girmem.
Eamr.
Ben buraya girmem. Ben buraya girmem.
Kanka dur.
Girmem. Allah tamam.
Eamr kedi.
Tamam.
Güzel tamam.
Woo!
<laughs> Açıldı bir açıldı.
Bunu bir dövmek lazım kanka.
Açıldım açıldım.
Bu kaşarlı tost ya. Dövmeden olmuyor bunu.
Aynen arada bir kaşarları eriyor.
Beyler ben gidiyorum.
Eamr dur.
Woohoo!
Eamr orada bir sıkıntı yaşayacaksın sanki ama.
Eamur öleceksin, öleceksin oğlum.
Ne oluyor şu an?
Allah hiçbir şey olmadı beyler.
Oğlum ne oluyor?
Anam.
Lan bu ne?
Anam o ne?
Kanka bu ne? Kanka bu ne? Yardım et.
Kanka ben buraya ben buraya girmem.
Eamr.
<laughs> Oha şuna bak.
Kanka indirin.
Lan
Burak uzak
Kanka vurun sürekli.
kanka bana bir şey fırlatıyor.
dur.
Kanka yardım edin. Zınk.
Canım neredeyse yarıya geldi diyeceğim.
Aduke.
Çeyrek sadece dur.
Tamam sıkıntı yok az kaldı. Oğlum bu nasıl takipçi?
Beyler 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 bakın bakın ne yapacağım.
Kanka şey
Burak
Kanka yaratık
çıktı.
beni bırak, beni
spamlıyor.
Oğlum zombi zombi.
vurdun bırak.
Zınk.
Eamur dikkat et.
Oğlum.
Kanka çok fazla spamlıyor.
Kanka yardım eder misiniz artık?
Hey oğlum biz burada savaşıyoruz savaşıyoruz.
Eamur ölüyorum kanka.
Siz küçükleri öldürün, büyük benim. Gel buraya. Zınk.
Tamam.
Aduket. Allah indir. Kanka çok kanka çok vuruyor. Zot ne yapayım adama niye üstüme attın be oğlum?
Be tam bir tek büyük kaldı, bir tek büyük kaldı hadi.
Kanka indir. Kanka yine küçükler çıktı. Beyler indirin. Vallahi yapabiliriz. Oğlum çok. Kanka dur. Kanka dur sakin.
Aa bana vurdu.
Arkadan indireyim.
Ben ona baltayla vuracağım.
Kanka arkadan indireyim vallahi.
Tamam canı çok az.
Zınk.
Tamam vurdum.
Vur.
Kanka şamarladım.
İndirdik.
Şamarladım.
İndirdik.
Öldük.
Oo bu ne?
Oy bir şey düştü.
Kanka bir dakika bu ne? Oğlum bu ne lan? Oo.
Oo çok yakışıklı oldum bırak.
Kanka önümü göremeyim. Önümü göremeyim.
Bana
Bana bana bana bana bana
Senin için yapılmamış o. Bizim için yapılmış.
Atsana birader.
Oğlum bu ne işe yarıyor? Kanka bana güç verdi lan.
Bilmem.
Canım arttı. On iki canım var artık.
Bakayım. Vur vur bakayım bir vur bakayım bana.
Bak istediğim bak. Bak istediğim güç verme.
Bak. Vur bakayım.
Uy. İki bir Aynen vurduk.
Neyse vurmadım. <laughs> Aynı vurdun.
Belki şey hani korumak için.
E, bir bana at, bir bana at, bir bana at. Ben de ben de takacağım.
Oğlum çok güzel gözüküyor lan.
Oh my god man. Bakayım. Zınk.
Az.
Ve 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 baksanıza.
<laughs>
<laughs>
Uçan Mısır tanrısı.
Adam tam anlamıyla Mısırlı oldu. Zod Mısır ne lan?
Ben de takmak istiyorum. Ben de takmak istiyorum.
Ve benim benim kökenler Mısır biliyoruz.
<laughs> Bu arada hakikaten olabilir Zod'un tabii. Oo Yağmur'a çok yakıştı.
Oh!
Yağmur şey gibi öldün lan. Öldün ne? Oldu.
Emre öldüm bro.
Yağmur öldü bro.
Hayır.
Öldün okey.
Emre öldüm bro.
Zod'a mı attık? Zod friendly fireman.
Anla ki ben.
İndir indir. Yeni Mısırlı'ya indir. Tamam mission complete gayet basitti.
Yaptığınız gerçekten çok büyük ayıp beyler. Ah!
Yağmur dur sakin ol. Yağmur dur.
Ah!
Emre sakin ol Emre.
<laughs> Yağmur dur.
<laughs> Dur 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 dur.
Yağmur gel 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 buraya gel. Gel gel buraya gel buraya gel.
Mısır, Mısır tanrıçasına dokunmak istemezsin bro. Allah!
<laughs> Aa oğlum kurtulmuşuz lan.
Hani pek de kurtulamadık gibi.
Oha çok iyi. Şurada bir köy var. Gelin de bir çay içelim köyde.
Kendi artık bir çay içmeye vakti gel. Oğlum çıkamayık hala ama.
Evet evet.
Beyler ben sizle gün batımına doğru uçmak istiyorum. Biraz fazla
Ben de isteyeyim.
Evet.
romantik ama.
Ben de isteyeyim.
Ben de.
Fazla romantik de bunu size değil de keşke kız arkadaşımla yapsaydım da maalesef yok.
He, e, psikopat takipçini çağırsaydın.
Ben olurum. Ben hazır kraliçeyim.
<laughs>
Psikopat takipçini çağırsaydın kanka, ne yapacağız?
Ya oğlum yürü git şuradan.
Ha harbiden doğru diyor.
<laughs> Hop hadi bay bay.
Hadi ben gidiyorum.
Kanka çok iyiler.
Zod üstündeyim.
Oğlum tiplere bak lan.
Zod üstünde.
Zod üstündeyim lan.
<laughs>
<laughs> Sen aşağıda Zod, biz zirvedeyiz.
<laughs>
Tüh sana.
<laughs> Oğlum nasıl lan? Oğlum adam suratıma tükürdü.
Tüh sana. <laughs> Tüh sana.
Durun şunu deneyeceğim. Bu olmadı.
Hayır.
Oğlum adam bana nasıl denk geldi?
Ha ezik çarptı. <laughs>
Ben de geliyorum beyler. Beni bırakmayın.
Ay Yağmur'a vurdum. Zod nerede? Hayır.